Merhabalar. Ben yine bir taraftan yemeklerimi hazırlarken mikrofonum çalışıyor. Evet. Bir taraftan yine sizlerle küçücük bir sohbet gerçekleştirmek istedim. Bana sorduğunuz sorulardan, dönüşlerinizden e, fark ediyorum ki birçoğunuz olduğunuz alanlarda sıkıştınız. Sıkıştığınız alanlardan nasıl çıkacağınızı ve ne tarafa doğru gideceğinizi bilmiyorsunuz. Birçoğunuz da fark ettim bu arkadaşlar. Biz nerede kendimize ille de burası doğrudur gibi katı inançlarla bağlılık ve tutunmuşluk yaratırsak orada sistem bir süre sonra bizi sıkıştırmaya devam ediyor. Evrensel zekayla, evrensel zekayla uyumlanarak genişlemeye, sürekli olarak bildiklerimin dışında daha farklı bir alanların da olabileceğini düşünerek bakmaya başlarsam, bu sefer ben evrensel zekanın ne olduğunu, aslında Yaradan'ın ne olduğunu, yaratımın ne olduğunu, enerji ve frekans üzerinden var olan bu sistemin içerisinde insan dediğimin ne olduğunu hepsini tek tek anlamaya, idrak etmeye başlıyorum. Ve anladığım noktada insan olarak baktığımda okuyabileceklerim çok kısıtlıyken yüksek bir zekayla tanım giymeden, kimlik giymeden, form giymeden sınırsız ve sonsuz bir şekilde okumaya çalıştığımda bildiklerimizin dışında çok farklı bir sistemin içinde olduğumuzu ve bunun her an bizden saklanmadığını, apaçık gözümüzde önünde olduğunu idrak ediyorum. Fakat bunu perdeleyen bizim bildiklerimiz, kesinliklerimiz, doğrularımız, kutupluluk algılarımız. Lütfen arkadaşlar, şu ana kadar bildiğiniz, size yüklenen kutsiyet atfettiğiniz, inançla tutunduğunuz, bağlandığınız bütün hikayelerin sadece bir kod, program ve yazılım olabileceği e, mümkün mü diye kendi kendinize sorun. Belki de geçmişten bildiğimiz her şey, geçmiş olarak var ettiğimiz, zannettiğimiz her şey ya da gelecek olarak tasasına düştüğümüz her şey bize yüklenen programlardan ibarettir. Geçmiş hikayelerle var ettiğimiz, gelecekte şimdi de oluşturduğumuz bir programdır. Ve yaratıcı dediğimiz zeka, varlık formundakiler üzerinden işliyordur belki de. Bir de böyle bakın arkadaşlar. Ve eğer gerçekten içinde bulunduğunuz sistemi çözmeye niyetliyseniz, bu yolculuğa çıktıysanız benim gibi hep daha fazlasının olduğunu idrak ediyor ve o daha fazlasına erişim sağlamaya çalışıyorsanız size tavsiyem hiçbir şeye kutsiyet affet, atfetmeyin.
Eskiden bunu anlatan işte evliyalar, veliler, peygamberler hiçbir şekilde teknolojiyi anlatamazlardı görmeyen insanlara. Nasıl anlatacak enerjiyi, nasıl anlatacak zekayı? Görünmeyen bir şeymiş gibi, kutsal bir şeymiş gibi idrak ederek anladılar. Oysa biz kuantum çağındayız. Biz bilgisayar, yapay zeka çağındayız. Ve bu sebeple kendi yarattıklarımıza bakarak burada nasıl var olmuş olabileceğimizi, tersine bir evrim mümkün mü diye kendimize sorarak aslında çok rahatlıkla idrak edebiliriz. Sürekli iç içine matruşka gibi, matruşka bebek gibi e, bir sınırı olmayan, sürekli iç içe açılan bir evrensel e, yazılımın, evrensel zekanın içerisindeyiz ve bu zeka yarattıkları üzerinden yaratıyor. Buraya çok dikkat edin. Yani ötede aradığınız Tanrı, mistiklerin söylediği gibi, kadim metinlerin anlattığı gibi hiç de senden uzakta değil. Bunu fark ettiğinde düşüncelerine, inançlarına, kesinliklerine, doğrularına, bu zamana kadar sana öğretilenlere ve korkuyla seni o alanda tutmaya çalışan her şeye bir kere daha farklı bir gözle bak. Ne demek istediğimi anlayacağına eminim. Ee, anlamayanlara değil bu sözlerim. Anlamaya çalışan, içinde boğuşan ve çıkmaya çalışan, muhatabı olan gönüllere, onların beni çok güzel bir şekilde anladıklarına, idrak ettiklerine ben eminim. Benim gibi düşündüğünüz için, benim gibi de demeyeyim, yani evrensel zekayı fark edecek kadar geniş düşündüğünüz için, bildiğiniz, tutunduğunuz her şeye şüpheyle bakabildiğiniz için ve e, kendinizi arama yolculuğunda olduğunuz için gerçekten çok şanslısınız. Şu dünyaya gelip gitmiş milyarlarca insan, milyarlarca yazılım kod, belki de sizin ulaştığınız yere ulaşmadan gözlerini kapatıp gidiyor bu alemden ve sonsuz datanın içerisinde hiç gelmemiş gibi geri dönüşüme katılıyor. Buraları çok derin konular, artık buraları açmayayım burada. Ee, yani demek istediğim şey şu: kendini tanı. Sen kendini tanırsan seni yaradanı tanımış olacaksın.